Herkese merhabalar. Şehrin Nabzı Konya turunu sürdürüyor bir eğitim kurumundayız. Meliora Akademi'de akademinin kurucu ortaklarından Büşra Hanım bizleri karşılıyor. Büşra Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kurumunuzda vermiş olduğunuz akademik eğitimler nelerdir, neler yapıyoruz burada?
Meliora multidisipliner eğitim veren bir kurumdur. Dolayısıyla dört ana başlıkta eğitim veriyoruz aslında. Yazılım, dil eğitimleri, tasarım ve psikolojik danışmanlık. Yaş yelpazemiz çok geniş ve eğitimlerimizin hepsi akademisyenler ve alanında uzman hocalar tarafından verilmektedir. Kodlamada günümüzde çok yapay zeka alanında popüler bir dil olan Python programlama eğitimi veriyoruz. Dil alanlarında özellikle İngilizce ve Fransızca ve Japonca ana dilindeki hocalardan eğitim imkanı sunuyoruz. Tasarımda ise ahşap marangozluk atölyemiz mevcut. Bunun yanında dijital çizim atölyelerimiz de var çocuklar ve gençler için. Amacımız çocukların erken yaşta farklı atölyelere, derslere maruz kalıp kendini keşfetmesi, kendini bulması. Biz onun için buradayız. Buna yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.
Efendim sizlerin huzurunda Büşra Hanım'a bir kez daha teşekkür edelim. Programımız kaldığı yerden devam ediyor.